EDİRNE'DE İÇME SUYU VE SULAMA YATIRIMLARI ARTIRILACAK. Edirne Valisi Yunus Sezer, içme suyu sorunu yaşanmaması için Devlet Su İşleri tarafından Süloğlu Barajı'ndan kent merkezine ilave boru hattı yapılacağını ve üreticiye destek olmak amacıyla sulama yatırımlarının artırıldığını söyledi.
E, Cumhurbaşkanlığı yatırım sistemi tarımı destekliyoruz. Sulama sistemleriyle ilgili çok büyük yatırım yapılıyor. Bu sene Çakmak Barajı'nı bitirdik. Bu sene su toplayacağız. Yine Çömlekköy Barajı yirmi yıl otuz yıl konuşulan bir baraj. Geçen sene ihalesi yapıldı ve hızlı bir şekilde devam ediyor şu anda. Tunca'dan arka tarafa Süloğlu ve Havsa tarafına nasıl su alabiliriz? Onun çalışmasını yapıyoruz. Orada e, güneş enerji sistemleriyle beraber moto, moto, moto pomp sistemleriyle suyu göletlere nasıl taşıyabiliriz? Onun fizibilite çalışmalarını yaptırıyoruz. Böylece bizim Balkan köyleri dahil olmak üzere e, o akstaki, Süloğlu'na kadar olan akstaki yerlere su getirebilir miyiz cazibeli bir şekilde? Bunun çalışmasını yapıyoruz, fizibilitesini yapıyoruz. Ve küçük sulama göletlerini de özel idaremizden e, geçen sene elliye yakın yaptık. Bu sene de devam ettireceğiz. Küçük sulama bin dönüm, iki dönüm, iki bin dönüm ne kadar olursa onları da yapıyoruz. Bir diğer projemiz de mera. Meraların bir ay, iki ay böyle hayvanlar otlatılıp ondan sonra da boş kalmasına gönlümüz razı değil. Ee, iki meramızda örnek proje yaptık biz. Bir tanesi e, Süloğlu'nda, e, Süloğlu'nda mı? Havsa'da. Havsa'da, diğeri de e, Paşaköy e, e, İpsala'da iki tane yaptık. Burada sulama sistemleri kurduk şeylere, meralara. E, meraları biz oradan e, hem kuyuyla hem de şeyle sulayıp ilk ürünler köylülerimize satsınlar, köye gelir olsun, ortak gelir olsun. Ondan sonrakileri de hayvancılıkta ister eksinler, ortak paylaşsın, istersen sulayıp yem bitkileri ekip hayvanlar için kullansınlar istiyoruz. Bu projeleri bütün köylerimize yapmayı düşünüyoruz. Bunu önümüzdeki yıl artıracağız, yirmiye çıkartacağız, otuza çıkartacağız. Öyle bir sistem, model geliştiriyoruz. Yeter ki çalışın. Biz yanınızdayız, köylümüzün yanındayız. Tarım Bakanımız burada, Cumhurbaşkanımız ne destek istiyorsak veriyorlar. Malumunuz bizim bir e, içme suyunu e, Kırklareli'nden Kayalı Barajı'ndan büyük bir bölümünü alıyoruz. Diğer bir kısmını e, bizim e, şeydeki e, kuyulardan, Karaağaç'taki kuyulardan alıyoruz büyük bir kısmını. E, ve e, bir de Süloğlu Barajımız var. Üçüncü olarak da Süloğlu Barajı ile ilgili olarak da e, yaklaşık otuz yıl önce e, tabii baraj e, tamamlanarak e, Edirne'mize su verilmeye başlanmış.
E, fakat buradaki hatlarda bir e, o günden bugüne kadar patlamalar olmuş, kısmı yenilemeler olmuş ama sağlıklı çalışmıyor. En son iki bin yirmi iki olması lazım ya, iki bin yirmi iki yılında bir su alımı gerçekleştirilmiş. Yaklaşık üç yıldır falan da bir bu hatlar çalıştırılmadığı için orada bir tabii e, su verildiği zaman e, eski borular, asbest borular burada patlamalar e, e, oluyor. Dolayısıyla e, burada belediyenin, bizim yine D S İ Genel Müdürümüz geldi. Yaklaşık e, bir ay olmadı zannediyorum. E, bu konu özelinde nasıl destek olabiliriz diye D S İ Genel Müdür ve teknik ekip geldiler. Yine görüştük. Her türlü desteği veriyorlar. D S İ Bölge Müdürümüzü de bu konuda teknik ekiple beraber görevlendirdik. Orada suyun verilmesi, basıncın ayarlanması ile ilgili çalışmalara destek oluyorlar belediye, belediyemize. Ee, burada e, Şubat ayında bir karar daha almıştık. Oradaki kararda da bu Karaağaç'taki kuyuların şeyinin artırılması gerekiyor. Ee, oradaki sayısının ve e, su verme kapasitesinin. E, şimdi Süloğlu'nda ne yapacağız biz? Süloğlu'nda şunu yapacağız. D S İ Genel Müdürlüğümüz Şubat ayında bir karar aldı. E, bir e, şeye takılmadan, yatırım programına girmeden buradaki ilave bir çelik e, su verme hattını e, programlarını aldılar. Projesi bitti. Bununla ilgili olarak e, belediyenin talebiyle Haziran sonunda e, bir zannediyorum protokol imzalandı D S ile beraber. Protokolden sonra da bu işler e, daha da hızlandı. Şimdi oradaki e, yani il, e, artı hatla ilgili Süloğlu'ndan Edirne'ye gelecek su hattıyla ilgili D S İ bir çalışmasının projesini tamamladı. Önümüzdeki hafta da bunun ihalesini yapacak ve kısa sürede D S İ Genel Müdürümüzün, Tarım Bakanımızın talimatlarıyla da bu tamamlanacak. Ama bu süre içerisinde e, belediye hatlardaki yenilemeyi tamamlarsa, sağlıklı bir şey verirse de Süloğlu'ndaki suyu almış olacağız. Onun dışında Kayalı ve e, Karaağaç'taki su kuyularına e, biraz e, e, onunla devam edeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar.